Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lacivert düz renk yazmaya bir model başlayacağım. Modelimi böyle pullarla yapacağım. Küçük küçük bu şekilde pullarım var. Modelimi başladım. Şimdi devam ediyorum. Araya 6 tane zürafa yaptım. 7. zürafama geri dönüş yapıp pırpır yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırıma düğüm atıp bir tane bu puldan alıp ekliyorum. Pulu böyle iğneden geçirip bu pırpırıma tutturuyorum. Bu şekilde tekrar çevirip bir tane daha düğüm atıp buraya sabitliyorum. Pulumun etrafındaki yuvarlaklara tek tek pırpır yapıyorum. Bu şekilde 5 tane pırpır yaptım. Tekrar oyamı çevirip ipliğimi yuvama düğüm atıyorum. Yuvama bir tane daha pırpır yaptım. Şimdi zürafama indiriyorum ipliğimi. Bu şekilde çiçeğimi yaptım. Pulumun etrafına 5 tane pırpır yaparak oyamız çok kolay, çok zevkli yapılıyor. Tek iplikle. Araya 6 tane zürafa yapıp tekrar 7.ye dönüş yapıp pulumu ekliyorum.
Pardon, bir tane pırpır yapıp pırpırımın ucuna ekleyeceğim pulumu. Pırpırımı yaptım. Şimdi buraya ekliyorum pulumu. Oyamı çevirip etrafından 5 tane pırpır yapıyorum. Oyam çok basit hanımlar, böyle çok güzel, çok gösterişli bir oya oluyor. Tek renk yazmalarda. Laciverte yaptım. Bu da daha önce yapıp bitirdiğim yazmam. Oyamın bitmiş hali böyle hanımlar. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.